Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle elimde gördüğünüz bu güzel tomurcuk gülü çalışacağız. Yapımı son derece kolay bir çalışma. Rengarenk bu güllerden istediğiniz kadar örüp istediğiniz her yerde değerlendirebilirsiniz. Süslemelerde, motif yapımında ya da nereye uygun görürseniz gayet güzel ve şık olacaktır. Bakınız iki sıra şu şekilde henüz böyle katlı gül yaprakları, daha sonra açılmış gül yapraklarını görmekteyiz. Arkadan baktığımızda ise bu şekilde görünmekte. Evet, ben kotonella ipimi kullandım. Yani bu şu an elimdeki ipim pamuk ipliği. Sizler dilediğiniz iplerle yapacağınız çalışmaya göre örebilirsiniz. Evet, kolay gelsin diyelim ve hemen bu güzel gülümüzün yapımına geçelim. Kolay gelsin. 6 zincir çekerek gülümüzü çalışalım. Bir tane düğümümü attım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Birinci zincir içerisine gelerek batıyorum. Kapatıyorum. Minik halkamızı yapıyorum. Ve burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Hemen tığımın üzerine ipimi alıyorum. Bu da dahil toplamda 16 tane trabzanımı örüyorum. Bir doluyorum. 1, 2 defa çekiyorum. 3 oldu. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle sıkıştıralım ipimizle. 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane trabzanımı ördüm. Birinci zincirden çektiğim trabzan üzerine gelerek batıyorum. Bakın birincinin üzerine. 3 zincir çekmiştim. Üçüncüye denk gelecek şekilde batıp ilmeğimi çekiyorum. Tabii ipimi yarımladım. Yarımladığım için hemen ipimi düzeltiyorum. Lütfen buna dikkat edelim. İpimizi yarımlamayalım. Evet. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Zincir çekiyoruz şimdi. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Bir atladım. İkinciye batıyorum. Bakın şu bir atladım. İkinciye batıyorum. 3 tane çektim bakın. 1, 2, 3. Bir atladım. Diğerine batıyorum. 1, 2, 3. Bir trabzan atlıyorum. Diğerine.
1, 2, 3. Bir trabzan atladım. Diğerine batıyorum. Böyle minik minik yuvalar çalışıyorum. 3 zincir, bir atla, diğerine bat. Sona kadar örerek geldim. Kaç yuva olduğuna bakalım. Birinci yuvam, ikinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8. ve son sıramızı da oluşturacağız. Ve bu bitiş. Bakın başlangıçta şuradaydık. Hemen dibine bunu da batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Toplamda 16 trabzan üzerine 8 tane yuva çalıştık. Bir tanesini atladık, diğerine battık. Şimdi bunun üzerine trabzanlarımızı doldurmaya başlayacağız. İlk yuvanın içerisine şöyle tığımın başını doluyorum. Giriyorum ve tek seferde çekiyorum. Tek seferde çektim. Yine ipim yarımladım. Başını dolayıp tek seferde rahatça çekiyorum. Evet, şimdi bir defa başını dolayıp aldıktan sonra tığımın üzerine ipimi alıyorum. Toplamda 8 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane trabzanımı ördüm. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Aynı yere bir defa şöyle başını dolayıp girip batıyorum. Bir tane gül yaprağımı oluşturdum. Burada 4 tane tomurcuğumuzun yaprağını oluşturacağız ve 8 yuvamız var. Onun için bir tane yuvayı dolduruyoruz, birini boş bırakıyoruz. Birini doldurup birini boş bırakıyoruz. Hemen takip eden yuvama başını dolamadan direkt sık iğne ile batıyorum ve bir tane boş yuvayı örüyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Takip eden yuvama batıyorum. Tek seferde bunu çekiyorum ve sonrasında 8 tane trabzanım ardı ardına örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8.'yi de ördükten sonra yine tığımın üzerine ipimi alıyorum. Yuvaya giriyorum ve tek seferde çekiyorum. Bir dolu bir boş ördüm, bir dolu ördüm. Sıradaki yuvayı sık iğne ile boş atlayıp geçeceğim. Sık iğnemi batıyorum. Kapatıyorum bakınız. Ve diğer yuvaya başını dolayıp batıyorum. Tek seferde çekiyorum ve buradaki iki tane yapmış olduğum başında ve sonunda bir defa başını dolayıp alıyorum. Ortaya 8'er trabzan örüyorum ve son şurada görüşelim.
Sona kadar örerek geldim. En sonunda sık iğne battığımız, yani batmamız gereken yuvaya geldim. Buraya da bir tane sık iğnemi batıyorum. Şimdi gülümüzün 4 yapraklı içeriye bükülecek olan yerini bu şekilde ördüm. Şimdi altta yeniden yuvalar hazırlayacağız. Yine 8 tane yuvamızı hazırlayacağız. Ve bu sıramızda şu örmüş olmadı, yani ördüğümüz yerlere sık iğne batacağız. Örmediğimiz yerlere ise 8'er trabzanımızı öreceğiz. Yani buradaki işlemimizin tam tersini diğer yeni başlayacağımız sıramızda çalışacağız. Ve başlıyorum. Şuradaki ilk bakınız şu sapların bulunduğu yere geliyorum. Şuraya geliyorum. Şuraya bakın şu kısma. Buradan çıkıyorum. Buraya sabitleyip diğer tarafından çıkıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekelim bu kez. Biraz öncesine 3 çekmiştik. Bakın birinci şuradan başladım. Sonrasında sağından girip solundan çıkıyorum. Şöyle sağından girdim, solundan çıkıyorum. Bir yuvayı kurdum. 1, 2, 3, 4. Diğerinin hiç atlamayalım. Buralar yakın olduğu için bakın şöyle dikkatlice bakalım. İkinci yuva için tekrar geldim. 1, 2, 3, 4. Üçüncü yuva. 1, 2, 3, 4. Dördüncü yuva. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bakın hiç atlamıyoruz. Dikkatlice yapıyoruz. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar bakarak yapsınlar. Sonra sökmesinler. Moralleri bozulmasın. Çok kolay modelimizi zevk alarak örelim. Evet bakın şimdi kaç tane yuva oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bir de şurayı birleştireceğim. Toplamda 8 tane yuvamız olacak. 1, 2, 3, 4. Evet şimdi şurada bakınız başlangıç yerimiz biraz kalındı. Şöyle batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Toplamda 8 tane yuvamız oldu. Şimdi geriye çeviriyorum. Bakın şöyle geriye çevirip baktığımda yuvalarımın tam olduğunu görüyorum ve önde de bakın artık şöyle kapanmaya hazırlar. Aynı şekilde burada da örüyoruz. Burada biraz önce de anlattığım gibi bakın şu ilk yuvayı örmüştüm. Buna sık iğne batacağım. Şu aradakine 8 trabzan öreceğim. Başında ve sonunda bir defa başını dolayıp da tek seferde çekeceğiz. Buna sık iğne batacağım. Şu ara boşluğa kalana yine baş ve sonunda bir defa dolayıp araya 8 trabzan. Hemen başlayalım. Bakın şöyle katlı elimizi de alıyoruz. Buraya direkt sık iğnemle başlıyorum.
Ve başını doluyorum. İkinci yuvama geçiyorum. Tek seferde çekiyorum. Ve ortaya 8 trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8'ini de tamamladıktan sonra doluyorum, yuvaya batıyorum aynı yere ve bundan sonrasına bir tane sık iğne. Doluyorum, tek seferde çekiyorum ve devam ediyorum. 8 tane trabzan. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Tomurcuğumuzun ikinci sırasında yaptık. Dörder yaprakla örmediğimizin arkasına ördük. Şu şekilde bakınız, kapandığı zaman böyle olacak. Şimdi yine başlangıç yerimize batacağız. Arkasından 8'er yuva öreceğiz. Yine buradan 8 yuva hazırlıyoruz. Şuraya ilk başlangıç yerime geliyorum. Bakınız burada son başını dolayıp battım ve şu kısma gelerek batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Ve yine 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Şu arkada görmüş olduğumuz yuvalarımızı örmeye başlıyoruz. Şöyle çevirdiğim zaman bakın şu arkaya gelecek. Şöyle zincirimi çekip örgümü çevirdim. Bu taraftan tersten gitmeyelim. Şöyle bakın arkada şu şekilde yaptığınız zaman çok kolay olacaktır. 1, 2, 3, 4 birinci yuvayı ördüm. Şimdi geliyorum. İkinci yuvamı öreceğim. Bakın şuraya giriyorum. 1, 2, 3, 4. Üçüncü yuvama giriyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakın. Alıyorum. 1, 2, 3, 4. Çok kolay gördüğünüz gibi rengarenk güller. 1, 2, 3, 4 motifler çalışabilirsiniz. Bakın şuradaki hiç atlamayalım sevgili arkadaşlar. Bazen gözden kaçabilir, olur insanlık hali ama dikkat edersek sökmek zorunda kalmayız. Şöyle baktığımız zaman bakınız. Buna da giriyorum. Şurada ipimden göremedim. Sayalım bakınız. Başlangıçta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son birleşmeyle 8 olacak. Şu ipi şuradan keselim. Zaten gizlemiştim. Evet.
4 zincir ve başlangıç yerime gelerek şöyle batıyorum. Şöyle şuradan zincirimin bulunduğu yere batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Şöyle ön yüzünü alıyorum. Buraya bir defa girip ilmeğimi içe doğru çevirdikten sonra bir zincirimi çektim. Başını dolayıp batmadığım için. Ve burada 8 tane trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını dolayarak tek seferde giriyorum. Bundan sonra bu bütün 8'in 8'inde çalışacağım. Başını doladım, tek seferde batarak çektim ve 8 trabzan örüyorum. Bunun tamamını örüyoruz. Sonuna kadar örerek geldim 8 tane trabzanı. Şimdi bu şekilde bu ana kadar yaptığımız gibi daha büyütmek isteyen arkadaşlarımız olursa yine arkadan şuradaki 8 tane yuvamızı hazırlayıp trabzan sayısını artırarak gülümüzü büyütebilirler. Tomurcuğu ve açılmış yapraklarıyla ben bu şekilde tamamladım. Şimdi en son bitişi de birlikte yapalım. Başını dolayıp tek seferde çekmiştim. Hemen şuradaki bölüme geçiyorum. Diğer tarafın ilkine ilmeğimi kaydırıyorum ve bir tane zincirimi çekip düğümümü attıktan sonra ipimi buradan keserek gülümü tamamlıyorum. Çeşitli süslemelerde kullanabiliriz bu çalışmamızı. Kenarlarına doldurup motif olarak çalışabiliriz. Nerede istersek bu şöyle bakınız, çiçeğimizi, gülümüzü her yerde değerlendirebiliriz. Evet, bir çalışmamızı bu şekilde tamamladık. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.